Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün size ses meditasyonu başlangıç için ihtiyacınız olan kaseleri, farklı enstrümanları göstereceğim. Şöyle kök çakrası çanağıyla başlayalım. Notası do'dur, 3 oktav. Sakral çakra, re notası ve solar plexus mi nota. Hepsini birlikte çaldığımızda bir adet de kristal kase tanıtmak istedim sizin için. Bu rüzgar çanı Koshi diye geçiyor. Genelde Şavasana pozunda, böyle bebek beşiğindeki seslere benziyor. Şavasana'da kullanabilirsiniz bu tarz ekipmanları. Bir de meditasyon zilimiz var. O da uyandırıcı bir etkisi var. Yüksek frekanslı. Buna 3 kere vurduğunuzda bir şeyin başlangıcı ya da bir şeyin bitişi anlamına geliyor.